Merhabalar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Öncelikle yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen zil butonunu aktifleştirin ve hala abonemiz değilseniz abone olun. Diyanet İşleri Başkanlığı öğretmen alımı yapıyor arkadaşlar. Naklen alım yapılacak. K P S S şartı aranmıyor. Başvurular yirmi Mayıs otuz bir Mayıs tarihleri arasında kabul edilecek. otuz beş kişi alınıyor. Kur'an-ı Kerim öğretmen alımı için on kişi, Arapça için on kişi, temel İslam bilimleri için on kişi, P D R için beş kişi alınıyor arkadaşlar. Başvurular Diyanet İşleri'nin kendi web sitesi üzerinden yapılacak. Resmi ilan için ve başvuru linki için arkadaşlar tıkladığınızda açılacak. Buraya koyduk haberin içine. Bu haberin linkini de açıklamalara bırakıyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın diyorum.